Guzmania Güzellik Merkezi olarak fazla kilolardan kurtulmanız ve daha fit bir görünüm kazanmanız için modern çözümler sunuyoruz. G5 masajı selülit görünümünü azaltarak cildinizin pürüzsüz ve sıkı bir görünüme kavuşmasını sağlar. Kan dolaşımını hızlandırır, cilt elastikiyetini artırır ve vücut şekillendirmeye destek olur. Aynı zamanda kas ağrılarınızı azaltarak rahatlama hissi sunar. Lenf drenaj, vücuttaki ödem ve şişkinlikleri azaltır, toksinlerin hızlı bir şekilde atılmasına yardımcı olur. Bağışıklık sistemini güçlendirir ve kan dolaşımını iyileştirerek hem sağlığınıza hem de görünümünüze katkıda bulunur. Pasif jimnastik cihazı ile kaslarınızı çalıştırarak vücut sıkılaşmasını destekleyen bu cihaz metabolizmayı hızlandırır ve yağ yakımını artırır. Düzenli kullanımda incelme ve toparlanma sağlar. Egzersiz yapmaya vakit bulamayanlar için etkili bir alternatif sunar. Guzmania Güzellik Merkezi ile fazla kilolarınıza veda edin ve daha fit bir görünüm kazanın.